Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere doyamayacağınız bir elmalı kek tarifi vereceğim. İsterseniz de açıklamalara bakabilirsiniz. Elmalarımızı bu boylarda doğradıktan sonra içine azıcık bir kaşıktan biraz az kadar tarçın serpiyoruz. Sonra da bunları iyice karıştırmak için böyle onları yoğurmuş gibi dağıtıyoruz. Şimdi bir kabın içine bir bardak şeker. Şimdi sonra 3 tane yumurta koyacağız. Bu birincisi. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü. Çırpmadan önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve çırpmaya geçiyoruz. Ay. Köpük köpük bir kıvam elde ettiğiniz zaman makineyi durdurup bir bardak yoğurt. Bir bardaktan biraz az sıvı yağ. Artık köpüğü gitmesin diye oradaki makineyle karıştırmıyoruz. Onun telinin yardımıyla öyle karıştırıyoruz. Kaşığından biraz daha az tarçın. Birazcık da un. Birazcık. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu. Ve sonrasında karıştırıyoruz. Hamurumuz hazır. Şimdi onu yağladığımız tepsiye döküyoruz. Şimdi elmalarımızı kekimize dizelim.
Elmalarımızı dizdik buraya koyalım. Elmalarımızı dizdik. Şimdi fırınlama zamanı. Şimdi kekimiz pişti ve çok nefis bir kokusu var. Tadı da çok güzel. Şimdiden size afiyet olsun. Hoşçakalın.